İslam'a göre örtünme ve tesettür nasıl olmalıdır? Konu ile ilgili Kur'an-ı Kerim'de “Mümin kadınlara söyle, gözlerini harama bakmaktan sakındırsınlar, ırzlarını korusunlar, yüz ve el gibi görünen kısımları müstesna, ziynet yerlerini göstermesinler, başörtülerini yakalarının üzerine kadar salsınlar” buyurulmaktadır. Nur Suresi otuz birinci Ayet. Diğer bir ayet-i kerimede “Ey Peygamber! Hanımlarına, kızlarına ve müminlerin kadınlarına söyle, bir ihtiyaç için dışarı çıktıkları zaman dış örtülerini üstlerine alsınlar” buyurulmaktadır. Kaynak Ahzab Suresi elli dokuzuncu Ayet. Hazreti Ayşe'den radıyallahu anha rivayet edilen bir hadisi şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Ey Esma! Kadın buluğ çağına ulaşınca onun şu ve şu uzuvlarından başkasının görünmesi helal ve caiz olmaz. Kendi ellerine ve yüzüne işaret etti. Bu ve benzeri ayet ve hadisleri dikkate alan İslam bilginleri kadının elleri, yüzü ve bir görüşe göre ayakları dışında kalan bütün bedeninin avret ve örtünmesinin gerekli olduğunda ittifak etmişlerdir. Örtünmede dikkat edilecek hususlar nelerdir? Örtünmede dikkat edilecek hususlar dört tanedir. bir. Elbisenin vücudu kaplaması. Elbise kadında örtünmesi farz olan bütün bedenini kaplayacak şekilde olmalıdır. iki. Elbisenin kalınca olması. Teni gösterecek şekilde ince elbise ile İslami örtünme yerine gelmiş olmaz. üç. Elbisenin geniş olması. Bel, kalça ve göğüs gibi bölümlerin şekillerini meydana çıkaracak kadar dar elbise ile yeterli bir örtünme sağlanmış olmaz. dört. Kadın elbisesinin erkeğin elbisesine benzememiş olması. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendilerini erkeklere benzeten kadınları, kadınlara benzeten erkekleri lanetlemiştir. Anlamadığınız bir yer veya sormak istediğiniz başka sorularınız varsa yorum yazarak sorabilir, cevaplarınızı kanala abone olarak takip edebilirsiniz.